Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem için ümmi bir peygamberdi deniyor. Ümmi okuma bilmiyor, yazı yazma bilmiyor demektir. Normalde bir insan için ümmi olmak, yani okuyamamak, yazamamak ayıplanabilecek bir şeydir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin ise ümmi olması peygamberliğinin belgelerindendir. Ümmi olmadığı halde, kitap, defter, kalem görmediği halde bu insanoğlunun elindeki en büyük kitabı insanlığa ulaştırmıştır. Gösteriyor ki bu kendisi bunu yazmamıştır. Allah ona indirmiştir. Bu yüzden Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin ümmi olmasını onun peygamberliğinin belgelerinden biri görüyoruz. Velhamdülillahi Rabbil alemin.